Herkese selam.
Aleykümselam, aleykümselam.
Herkese tekrardan selam. BALKAYA TEXAS Metot'ta 3. haftamı tamamladım. 3. hafta benim için genel olarak pek iyi değildi. Bu ses kaydını da idman sonrası alıyorum. 3. haftada çarşamba günü özellikle berbattı. Pazartesi iyiydi ama çarşamba günü arkadaşlarla buluşmaya karar verdik ve yaklaşık 6,5 saat dışarıdaydım. Çok güzel yükledim aslında ama yani 10.000 adımdan fazla attığım için gerçekten fazla yorgundum. Sadece squat, bench ve barfix'i tamamlayıp bıraktım. Gördüğünüz gibi şu an 110 kiloyla 5 tekrar attım. Haftayı 130 veya 135 ile bir PR denemeyi düşünüyorum tek tekrar. Muhtemelen atarım. Squat'ta 110 kiloya çıkmam benim için iyi şu an gayet. Rahat attım. Bench'te de 100 kiloya girdim. 100 ile 5 tekrar ve o da aynı şekilde RP9 hissettirdi. Gerçekten güzeldi. Bench'te zaten 110 basmadan önce %5 tekrar atma gibi bir hedefim vardı ve gerçekten rahat attım. Haftaya çarşamba aynı şekilde bench'te de bir 110 tek tekrar deneyeceğim. Bu sefer atacağıma inanıyorum gerçekten. Geldik, evet. Evet, geldik deadlift. Son 165 kilo deadlift'teki formum gerçekten çok kötüydü. Bunu PR'a bağlamıştım. Bugün de 140 ile 5 atacağım. 5'i attım. Şimdi formu birlikte izleyeceğiz. Benim için aslında gerçekten mucizeydi bunların çıkması. Evet, ilk tekrar gayet güzel. İlk 4'e kadar gayet güzel gidiyor. 4 ve 5 bayağı sapıtıyor. Evet, 2 de bayağı bence iyiydi. 3'te iştelik. Şimdi 4'ü göreceğiz artık. Evet, 4'te gelen geliyor artık. O çok güzel. Aferin sana. 5 acayip kötü. Yani bence acayip kötü. Bundan sonra da çarşamba gününden kalmış olan 3 set pause deadlift attım ve gerçekten beni bitirdi. Genel olarak kötü bir haftaydı. Diğer haftalarda görüşmek üzere.